Fahreddîn-i Râzî Hazretleri, Herat ve civarında bozuk inançları yaymakla meşgul olanlarla mücadele ediyor, Müslümanları bunların tehlikelerine karşı korumaya çalışıyordu. üç yüz kadar atlı talebe ve alim ile Herat'a geldiğinde, hem devlet hem din büyükleri akın akın ziyaretine gelmiş alaka göstermişlerdi. Ama birileri vardı ki ne geliyor ne de gelme arzusu ızhar ediyordu. Acaba Fahreddîn-i Râzî Hazretlerinin muhaliflerinden miydi? Halktan bir zengin bir gün Fahreddîn-i Râzî Hazretlerini bahçesinde yemeğe davet etti. Maksadı ziyaretine gelmeyen, zatı da orada bulundurup, görüşmelerini ve bir yanlış anlamanın meydana gelmemesini temin etmekti. Fahreddîn-i Râzî Hazretleri yemekte karşılaştığı ziyaretine gelmeyen zata, "Niçin bizi ziyarete gelmediniz?" diye sordu. Şöyle cevap verdi o zat.
Ben fakirin biriyim. Ne ziyaretinize gelişim size bir şeref kazandırır, ne de gelmeyişim size bir şey kaybettirir. Siz mühim kimselerle meşgul olun.
Bu cevap Fahreddîn Râzî Hazretlerini düşündürdü. Bu defa büsbütün meraklanarak ısrarla suallerini peşi peşine sıraladı. Bu, sıradan birinin sözüne benzemiyor. Kalbi gönlü uyanık birinin cevabıdır bu. Şimdi daha çok meraklandım. Söyleyin lütfen, niçin gelmiyorsunuz? Bize vermek istediğiniz bir mesajınız olmalı.
Sen, Müslümanların benim ziyaretime gelmeleri vaciptir diyormuşsun. Neden senin ziyaretine gelmek vacip olsun?
Ben ilim ehli biriyim. Benim ziyaretime gelenler aslında benim değil, ilmin ziyaretine gelmiş olurlar. Mücadelemde bana yardımcı olmuş, beni desteklemiş sayılırlar.
Öyleyse anlat bakalım. İlmin hedefi Allah'ı bilmek olduğuna göre nasıl biliyorsun Hazreti Mevla'yı?
Yüz delil ve burhan ile biliyorum Allah Teala'yı.
Peki öyleyse söyler misin? Burhan ve delil şüpheleri gidermek için değil midir? Demek sende bu kadar şüphe varmış ki her birine delil aramış, ancak bu delillerle şüpheni gidermişsin. Halbuki Allahu Zülcelal bana öyle bir iman verdi ki, şüphenin zerresi bile kalbimde yoktur. Olmayan şeyi gidermek için ne diye delil ve burhan arayayım?
Bu cevaptan sonra bir suskunluk başlar. Neden sonra yerinden kalkan büyük müfessir Fahreddîn-i Râzî Hazretleri. Uzat elini de öpeyim. Sen sıradan biri değil, bir iman ve ihlas numunesi maneviyat sultanısın. Kimsen söyle de beni daha fazla merakta bırakma. Fahreddîn-i Râzî Hazretlerinin kulağına eğilen birinin fısıltı halinde söyledikleri şundan ibarettir.
Konuştuğun zat Necmüddîn-i Kübrâ Hazretleridir.
Fahreddîn-i Râzî Hazretleri hemen diz çöküp rica eder. Lütfen beni de kabul buyurun. Talipleriniz arasına da ben de iştirak edeyim sohbetlerinize.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Selametle.